Of, kartopu en sevdiğimden. Kız dedi şaka bana kay kay.
Gel gel yanıma geliyorum, bekle sen.
Dalga mı geçiyorsun kız sen yeter. Kız dedi şaka bana kay kay. Oley oğlum.
<laughs> Aa!
Lan. Çubuk muymuş oğlum?
Aa! Dandik paketlenmesi.
Dandik paketten ben. Toka. Aa!
Yıldız benim artık kanka yarın. Aa!
Dandik paketten ben.
Ay!
Ah. Geliyorum. Dandik paket.
Yes!
Ya of ya.
Bu oyunda hiç kaybetmedim lan daha.
Ben bu patlamalı oyunlarda hep patlıyorum ha.
Ben de hep kazanıyor. İyi patlatalım. Aa, Crab Box verdi.
Kabul etmiyorum ama ya.
Sana verdi mi? Bana drop verdi.
Sana verdi.
<laughs> Bana verdi.